Merhaba kıymetli izleyenler. Ben Kızıltepe Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürü Psikolojik Danışman Ferhat Yiğit. Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nin görev sorumluluklarının tanıtımı video içeriğimizle karşınızdayız. Rehberlik ve Araştırma Merkezimiz çocuklarımızın, gençlerimizin ve ailelerinin hayatlarına dokunan, onlara rehberlik eden kurumlardır. Peki kısa adıyla RAM ne iş yapar? Rehberlik ve Araştırma Merkezleri il veya ilçelerdeki rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri ile özel eğitim hizmetlerinin planlanması, sunulması, koordineli bir şekilde yürütülmesi, sunulan hizmetlerin izlenmesi ve değerlendirilmesi amacıyla faaliyet yürüten kurumlardır. Rehberlik ve Araştırma Merkezleri, Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Bölümü ve Özel Eğitim Hizmetleri Bölümü olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Ayrıca Rehberlik Araştırma Merkezlerinde gerektiğinde çocuk gelişimi veya eğitimcisi, dil ve konuşma terapisti, ergoterapist, fizyoterapist, klinik psikolog ve sosyal hizmet uzmanı ihtiyaca göre atanabilir veya diğer kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapılarak görevlendirilebilir. Peki Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri bölümünün görevleri nelerdir? Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri bölümü, okul rehberlik ve psikolojik danışma, psikososyal destek, bireysel ve grupa psikolojik danışma ve rehberlik araştırma merkezi geliştirme hizmet alanlarındaki görevlerini yerine getirir. Rehber öğretmen, psikolojik danışmanı bulunmayan eğitim kurumlarına genel ve yerel hedeflere yönelik çalışmalar gerçekleştirir. Eğitim kurumlarının talep ve ihtiyaçları doğrultusunda öğrencilerin sosyal, duygusal, akademik ve kariyer gelişimlerini desteklemek amacıyla öğrencilere, ailelere, öğretmenlere yönelik eğitim etkinlikleri düzenler. Hizmet alanı kapsamındaki müşavirlik, işbirliği, izleme ve değerlendirme çalışmalarını koordinatörlük sistemiyle yürütür. Psikososyal destek hizmet alanı kapsamında nereye yapıldığına bakalım. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Bölümü, psikososyal destek hizmetlerine ilişkin çalışmaları bakanlıkça hazırlanan yönerge doğrultusunda yürütür. Her yıl Kasım ayı içerisinde eğitim kurumlarından ulaştırılan risk altındaki öğrencilere ait verileri birleştirerek sorumluluk bölgesine ait risk haritasını oluşturur. Yıl içerisinde yapılan çalışmalarda bu verilerden yararlanılır. Hakkında danışmanlık tedbiri karar verilen çocuğa ve çocuğun bakımından sorumlu kişilere ilgili mevzuat doğrultusunda hizmet sunar. Bireysel veya grupla psikolojik danışma ve rehberlik hizmeti alanı kapsamında ise Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Bölümü, bireyin kendini keşfetmesi, bilişsel, duygusal ve davranışsal düzeyde güçlendirmesi amacıyla ruh sağlığı danışmanlığı hizmeti sunar. Ailelere ihtiyaç duydukları konularda bilgi vermek ve gerekli becerileri kazandırarak aile sistemini güçlendirmek amacıyla aile danışmanlığı hizmeti sunar.
Bireylerin kariyer gelişim sürecini desteklemek amacıyla kariyer danışmanlığı hizmeti sunar. Tercih dönemlerinde tercih danışmanlığı hizmeti verir. Bireyi tanıma tekniklerini uygular. Değerlendirmeleri raporlaştırarak bireylere geri bildirimde bulunur ve ihtiyaç halinde ilgililerle paylaşılır. Gerektiğinde bireyi tanıma teknikleri geliştirme çalışmalarına katılır. Tarama, tanılama amacıyla psikolojik ölçme araçlarını kullanır, sonuçlarını değerlendirir ve özel eğitim hizmetleri bölümüne bilgi verir. Bir diğer hizmet alanı olan araştırma geliştirme kapsamında öğrencilere, ailelere, öğretmenlere yönelik rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin broşür, bülten, dergi, kitapçık gibi yayınlar, psikoeğitim programları, grup rehberlik etkinlikleri ile eğitim içerikleri hazırlayarak ilgili hizmet alanında görevli personelin kullanımına sunar. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerine ilişkin sorumluluk bölgesindeki ihtiyaçlar doğrultusunda projeler hazırlar. Şimdi de Özel Eğitim Hizmetleri Bölümü ve görevlerine bakalım. Özel Eğitim Hizmetleri Bölümü, eğitsel değerlendirme ve tanımlama, özel yetenekli bireylerin tanımlanması, izleme ile araştırma geliştirme hizmet alanlarındaki görevlerini yerine getirir. <clears throat> Hizmet alanı kapsamındaki müşavirlik, işbirliği, izleme ve değerlendirme çalışmalarını koordinatörlük sistemiyle yürütür. Özel eğitim alanına ilişkin ihtiyaç ve talepler doğrultusunda okul yöneticilerine, öğretmenlere yönelik il veya ilçede düzenlenecek seminer, kurs gibi hizmetçi eğitim etkinliklerinin mahalli hizmetçi eğitim planına alınması gibi gerekli önerilerde bulunur. İhtiyaçlar ve talepler doğrultusunda öğretmenlere, ailelere, bireylere görev alanı ve ilgili konularda seminer, konferans, atölye çalışması, panel gibi faaliyetler düzenler. Eğitim kurumlarında veli, idareci, öğretmenlere özel eğitim hizmetleri konusunda gerekli desteği sunar. Gerektiğinde bu hizmetlerin sunumunda üniversiteler veya ilgili diğer kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapar. Kızıltepe Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak her bireyin desteklenmeye değer olduğuna inanıyoruz ve bu doğrultuda çalışmalarımızı yürütüyoruz.